Ülke olarak çok zor bir yıl geçirdik. Kitapları ve hayalleri enkaz altında kalan da oldu. Sevdikleriyle en son enkaz altında vedalaşanlar da oldu. Aylarca enkaz başında sevdiklerinden bir parça arayanlar da oldu. O bulduğu parçaya DNA testi yaptırmak zorunda kalanlar da oldu. Depremin ilk gününden beri Ülkem Okuyor olarak kitapların iyileştirici gücüne inanıyor ve deprem bölgelerine kitap yığmaya çalışıyoruz. İlk kez bir felakette kitap da lazım dedirttik ve onlarca kütüphanenin kurulmasına vesile olduk. 2023'te Hatay'da, Gaziantep'te, Kahramanmaraş'ta, Adıyaman'da enkaz altında kaldık. Eğer okumazsak yarın Yalova'da, öbür gün Bursa'da, diğer aysa İstanbul'da enkaz altında kalacağımızın farkındayız. Yine bir depremde sesimi duyan var mı demek yerine bu cehalet enkazının altından gelin hep birlikte kalkalım ve hep birlikte okuyalım demek istiyoruz. O yüzden gelin birlikte heyo diyelim ve herkes yatmadan önce okusun diyelim. Feyza Hepçilingirler'in Öyküyü Okumak kitabıyla yolculuğumuza başlayacağız. Toplamda 52 kitap bir grupta, 26 kitap da diğer grupta okuyacağız. Nitelikli kitaplarla dolu sağlıklı yıllar dileriz. Ülkem Okuyor Derneği.